Merhaba arkadaşlar, Türkiye'nin ekonomi politikalarından ve Türkiye tarımından bahsedeceğiz bu videoda. Hemen konumuza geçiş yapalım. Türkiye ekonomisini şöyle dönem dönem bir inceleyelim. 1923 ve 1929 döneminde Türkiye'de ekonomide ne gibi çalışmalar yapıldı? 1923'te toplanmış bir İzmir İktisat Kongremiz var. 1925'te aşar vergisini kaldırıyoruz. 1926'da tarımda makineleşmeyi teşvik ediyoruz. 1927'de Teşviki Sanayi Kanunu ile birlikte sanayi teşvik edici çalışmalarda bulunuyoruz. Bu dönemde ekonomimiz nasıl bir seyir izliyor? Milliyetçi, liberal, özel sektöre geçişi önemseyen ve dışa açık bir ekonomi modeli benimseniyor arkadaşlar bu dönemde 1923 ve 1929 yılları arasında. 1930-1950 döneminde Türkiye ekonomisi nasıl? 1929'da dünyada yaşanan bir ekonomik kriz var arkadaşlar. Bu ekonomik kriz sebebiyle de liberal ekonomi yani serbestçi ekonomi yaklaşımları yerini devletçi ekonomi politikalarına bırakıyor. Bu doğrultuda da 1931'de Merkez Bankası kuruluyor, 1932'de Sanayi Kredi Bankası, 1933'te Sümerbank kuruluyor. 1933 ve 37 yılları arasında birinci Sanayi Planı, 1938'de de ikinci Sanayi Planı hazırlanıyor. 1950-1960 dönemi Cumhuriyet tarihinin ikinci liberal dönemi olarak karşımıza çıkıyor. Büyük sermayeli yatırımları devlet üstleniyor ama bunun yanında özel sektöre de pay ayrılıyor. İstikrarlı bir büyüme hızı yakalanıyor bu dönemde. Fakat şöyle bir problem var ki dış ticaretimiz açık veriyor. Dış ticaret açık veriyor ne demek? Sattığımız mallarla aldığımız mallar birbirini karşılayamıyor bu dönemde. 1960-1980 dönemine bakıyoruz. 1960 yılında Devlet Planlama Teşkilatı kuruluyor. 1963'ten itibaren de beşer yıllık kalkınma planları uygulanmaya başlıyor. Hızlı bir dönem arkadaşlar. Ulaşım, altyapı sektörlerinin, inşaat sektörlerinin ülkemizde hız kazandığı bir dönem 1960 ve 80 dönemi. 1980 sonrası serbest ekonomi modeline geçiliyor. Döviz girişi serbest bırakılıyor. İhracata dayalı ekonomik bir büyüme planlanıyor. Sanayi ve ticaret gelişiyor fakat bu dönemde de bütçemiz açık veriyor arkadaşlar. Ve 1990'lı yıllarda gerçekleşen Körfez Savaşı da ekonomideki dengeleri bozuyor. Ve biz bu nedenle 1994 yılında IMF'den borç almak durumunda kalıyoruz. Ayrıca bu dönemde 94 ekonomik krizi ve 99 Marmara depremi Türkiye ekonomisinde ciddi problemlere yol açıyor.
80 sonrası dönemde yaşadığımız hem ülke içi kaynaklı hem de ülke dışı kaynaklı bir takım problemler var. Körfez Savaşı, Marmara Depremi gibi. 2007 ve 2013 yılları arasında 9. Kalkınma Planı'nı uyguluyoruz. 2014-2018 yılları arasında da 10. Kalkınma Planı uygulanıyor ülkemizde. Türkiye'de 1924'ten 2018'e gelindiğinde Türkiye ekonomisi ve ekonomideki iş alanları, sektörler incelendiğinde nasıl bir durumla karşılaşıyoruz? 1924'te halkın %48'i tarımla uğraşırken 1980'lerde tarımla uğraşanların oranının %24'e düştüğünü görüyoruz. 2018'e gelindiğinde ise halkın sadece %6'sının tarımla uğraştığını görüyoruz. Bu Türkiye'nin tarımı terk ettiği anlamına gelmiyor. Tarımda insan gücünün, hayvan gücünün yerini makinelere bıraktığı anlamına geliyor arkadaşlar. Sanayi sektöründe bir ilerleme, hizmet sektöründe bir ilerleme görüyorsunuz 24'ten 2018'e doğru gelindiğinde. Yani ülkenin ekonomik faaliyetleri dağılımının gelişmiş ülkelerle aynı standartlara ulaştığını, yaklaştığını söyleyebiliriz bu oranları incelediğimizde. Türkiye'deki tarımdan bahsedelim biraz. Burada bazı kavramları öğrenelim. Ekstansif tarım ne demek, intensif tarım ne demek, plantasyon ne demek, bunlardan bahsedeyim size. Ekstansif tarım demek arkadaşlar, ilkel tarım demek. Burada ne yapıyorsunuz? Burada geleneksel yöntemlerle tarım yapıyorsunuz. Dolayısıyla burada tarımdan aldığınız verim düşük arkadaşlar. Ekstansif tarımı daha çok kimler yapıyor? Dünyadan örnekler verecek olursak, ekstansif tarımı daha çok Afrika ülkeleri yapıyor. Mesela Nijerya'ya örnek gösterebilirsiniz burada. Hindistan'a örnek gösterebilirsiniz. Örnekleri çoğaltmak mümkün. İntensif tarım ne demek arkadaşlar? İntensif tarım modern tarım demek. Burada doğal koşullara olan bağımlılık az diyeceğiz. Burada elde edilen verim yüksek diyeceğiz. Kimlere örnek gösterebiliriz? İntensif tarım yapan ülkelere. Japonya'ya örnek gösterebiliriz. Fransa'ya örnek gösterebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri'ne örnek gösterebiliriz arkadaşlar.
Plantasyon tarımı da arkadaşlar daha çok tropikal kuşakta ekonomik getirisi yüksek olan ürünleri çok geniş sahalarda tek bir ürün yetiştirmeye dayalı olarak yaptığımız tarım olarak ifade edebiliriz. Mesela kahve üretimi, kakao üretimi tropikal bölgede plantasyon tarımı örnek olarak gösterilebilir. Çok geniş tarım arazilerini tek tip bir ürüne, ekonomik getirisi yüksek olan ürüne ayırıyoruz plantasyon tarımında. Tarımda verimi hangi faktörler etkiler? İklim, yer şekilleri, toprağınızın bakımı, özelliği, sulama, gübreleme, ıslah ve ilaçlama. Islah bu arada iyileştirme demek arkadaşlar. Makineleşme, pazarlama ve tarımı destekleyen kuruluşlar tarımda verimi etkiler. Benim burada özellikle üzerinde durmak istediğim birkaç faktör var. Onlardan bir tanesi sulama arkadaşlar. Tarımı etkileyen, tarımdaki verimi etkileyen en önemli faktör. Bir ülkede sulama artarsa, sulama probleminin önüne geçilirse nadas arazisi azalır. Ne demek nadas arazisi azalır? Nadas ne demek? Nadas toprağı bir yıl ekip bir yıl boş bırakmak, dinlendirmek demek ve genellikle Türkiye'de en çok İç Anadolu'da uygulanan bir yöntem bu. Su kaynakları kısıtlı olduğu için. Eğer sulama probleminin önüne geçerseniz otomatikman nadas arazilerinizde azalır. Bu olumlu bir şey. Eğer sulayabilirseniz tarlalarınızı, tarım ürünü çeşitliliğiniz artar. Bunları sizler de not alın. Tarımda veriminiz artar, ekleyebilirsiniz. Verim artarsa, çeşitlilik artarsa tarıma dayalı ihracatınız artabilir. Dışarıya satışlarını yapabilirsiniz. Ekonomik anlamda gelir elde edebilirsiniz. Sulama tarımda önüne geçilmesi gereken en önemli problemlerden biri arkadaşlar. Aynı zamanda burada makineleşmeden bahsetmek istiyorum. Makineleşme Türkiye'de her yerde eşit standartlara ulaşabilmiş mi dersek hayır. Arazinin engebeli olması makineleşmenin önündeki bir engel çünkü. Size bir Türkiye haritası verip nerede makineleşmenin gerçekleşmediğini ya da kısıtlı olduğunu sorabilirler. Türkiye'de Doğu Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'da arkadaşlar çok fazla tarımda makineleşme şansınız yok. Dağlık ve engebeli yapıdan dolayı. Ama İç Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu'da makineleşebilirsiniz tarımda. Bunları da bilelim. Bu çıkmış bir sınav sorusu. Nerede tarımda sulamaya duyulan ihtiyaç fazladır demiş. Size sulamanın önemli olduğundan, makineleşmenin önemli olduğundan ve sorularda gelebileceğinden bahsetmiştim arkadaşlar. Sulamaya duyulan ihtiyaç fazlaysa demek ki orası kurak. Burada arkadaşlar 2 numara ve 5 numara Türkiye'de kuraklığın en ön planda olduğu yerler. İç Anadolu'yu ve Güneydoğu Anadolu'yu görüyorsunuz. O yüzden cevabımız Ceyhan olacak. Sulama probleminin daha büyük olduğu alanlar İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu. Sulamayı bileceğiz. Önemli.
Şimdi Türkiye'deki bazı tarım ürünlerinden bahsedeceğiz. Yoğun olarak çıkanları seçmeye çalıştım. Çok geniş bir konu bu. Kısa kısa hangi tarım ürünü en çok nerede yetişiyor, hangi yetişme şartlarını seviyor, hangi iklim bölgelerini seçiyor onlardan bahsedelim. Buğday ilkbaharda yağış, yaz aylarında kuraklık istiyor arkadaşlar. İç kesimlere, karasal iklime uyum sağlamış bir tarım ürünü. Türkiye'de en çok Konya'da, Ankara'da, Diyarbakır'da, Urfa'da ve Tekirdağ'da, yani Ergene Havzası diyebiliriz bu Tekirdağ için. Bu alanda yetiştiğini görüyoruz buğdayın. İlkbaharda yağış, yazın kuraklık istediğini unutmayalım. Arpa ile buğdayı kıyaslayacak olursak arpa buğdaydan hem daha erken olgunlaşır hem de sıcağa da soğuğa da daha dayanıklıdır. Konya'da, Ankara'da, Urfa'da, Afyon'da ve Kayseri'de arpa üretiminin yoğun olduğunu söyleyebiliriz yine arkadaşlar. Yani arpa sorularda buğday kadar çok karşınıza çıkmaz bence. Burada buğday arpadan daha önemli. Mısır'a bakalım. Nemli ve ılıman iklimi sever mısır. Eğer sulayabiliyorsanız da Türkiye'nin hemen her yerinde yetiştirebileceğiniz bir üründür. Sulamayla üretim alanı genişleyebilir. Türkiye'de üretimde ilk sırada Akdeniz bölgesi gelir. Özellikle de Çukurova ve Amik Ovası, Adana ve Hatay'da. Mısır denilince aklımıza Karadeniz gelmesin arkadaşlar. Karadeniz'deki mısır üretimi buğday yetiştirememekten kaynaklanıyor. Çünkü buğday yazın kuraklık istiyor. Karadeniz sürekli yağış aldığı için buğday üretmeye elverişli bir yer değil. Buğday üretemedikleri için mısır üretiyorlar ve mısır ununu kullanıyorlar. Orada yani temel besin kaynağı gibi mısır. Ticari bir değeri yok. Ve bu nedenle ticari değeri olan ve mısır üretiminde daha ön planda olan bölgemiz Akdeniz'dir. Pirinç üretimi, pirinç yüksek sıcaklık ve bol su ister. Su istediği için de daha çok akarsu boylarında ve vadi tabanlarında üretimi yapılır. Üretimi de devlet kontrolü altında yapılır arkadaşlar. Çünkü su kaynaklarına yakınlıktan dolayı sivrisineklere ve sıtma hastalığına sebep olabilme durumu var pirinç üretim sahalarının. Bu nedenle kontrolsüz bir şekilde pirinç üretemezsiniz. <clears throat> Üretimi devlet kontrolü altında gerçekleşir. Başka böyle üretimi devlet kontrolü altında gerçekleşen hangi ürünler vardır? Haşhaş mesela eklenebilir burada. Kenevir eklenebilir üretimi devlet kontrolü altında yapılanlara. Tütün eklenebilir arkadaşlar. Bunları da bilelim. Pirinç üretiminde birinci sırada Marmara bölgesi var. Özellikle Edirne. Bunun dışında Samsun, Balıkesir, Çanakkale ve Çorum'da da pirinç üretiyoruz. Buraya bir not almanız için boşluk bıraktım arkadaşlar. Pirinç konusunda kendi kendine yetebilen bir ülke değiliz biz. Yani pirinç ithal ediyoruz. Bunu da bilelim.
Tütünün üretiminin devlet kontrolü altında olduğunu söylemiştim az önce. Tütündeki devlet kontrolünün sebebi arkadaşlar tütünde kaliteyi korumak. Çünkü tütün bir ihraç ürünü. Biz dışarıya tütün satıyoruz. Tütün sattığımız için de kaliteyi korumak adına üretimi devlet kontrolü altında gerçekleşiyor. Tütün denilince akla en çok Ege bölgesi gelsin ki burada Manisa, Denizli, Uşak Ege bölgesinin şehirleri arkadaşlar. Bunun dışında Samsun'da ve Adıyaman'da da tütün üretimi yapıyoruz. Tütün üretimi denilince akla Ege bölgesi gelsin demişken buraya Ege'nin ürünlerini size kodlayayım Zühtü diye. Nedir bunlar? Zeytin, üzüm, haşhaş, tütün, incir. Üretimi en çok Ege bölgesinde yapılan ürünlerimiz bunlar. Tekrar ediyorum. Zeytin, üzüm, haşhaş, tütün, incir. Bunlar Ege'nin üretimde ön planda olduğu ürünler arkadaşlar. Bunu da notlarınızın arasına alın. Pamuk nasıl bir ürün? Pamuk yetişme döneminde su, olgunlaşma döneminde de sıcaklık ve kuraklık isteyen bir ürün. Eskiden hep pamuk denildiğinde akla Adana Çukurova gelirdi. Artık pamuk denildiğinde akla Güneydoğu Anadolu bölgesi gelsin. GAP sayesinde, sulama projesi sayesinde üretimde birinci sıraya Güneydoğu Anadolu aldı. Ama tabii Ege'de, Akdeniz'de, hatta Iğdır Ovası'nda bile pamuk yetiştirilebiliyor. Iğdır'ın mikroklima alanı olduğunu öğrenmiştiniz arkadaşlar. Pamuk çabuk bozulan bir ürün değil. Kolay da taşınabilen bir ürün. O yüzden Türkiye'de pamuk fabrikalarını illaki pamuk ürettiğiniz alanlarda görmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Pamuk üretimi yapılmayan alanlarda da pamukla alakalı fabrikalar, tesisler, işletmeler görebilirsiniz. Burada ürünün çabuk bozulabilir ve bozulmaz olması önemli. Çabuk bozulan ürünleri taşıyamıyorsunuz uzağa. Ama pamuk taşıyabileceğiniz bir ürün. Şeker pancarı arkadaşlar, ilk şeker fabrikası bizde 1926'da Kırklareli'de açılıyor. Sulama ile hemen hemen her yerde yetiştirebilirsiniz şeker pancarını ama bizim kıyı bölgelerindeki illerimiz şeker pancarı yetiştirmeyi tercih etmiyor. Bunun yerine daha çok ekonomik gelir elde edebileceği ürünleri tercih ediyor. O yüzden de biz Türkiye'deki şeker üretim alanlarını iç sahalarda görüyoruz arkadaşlar. Özellikle İç Anadolu'da karşımıza çıkıyor şeker üretimi. Çabuk bozulan bir ürün şeker pancarı. O yüzden fabrikaları şeker pancarı yetiştirdiğiniz tarlalara yakın kurmak zorundasınız. Ve bu şeker pancarının küspesi hayvan yemi olarak kullanıldığı için arkadaşlar fabrikaların yakın çevresinde de besi ve ahır hayvancılığının geliştiğini söyleyebilirsiniz. Ayçiçeği yetişme döneminde yağış, olgunlaşma döneminde kuraklık isteyen bir ürün. Türkiye'de en çok Trakya'da ve İç Anadolu'da yoğunlaşmış. Sorularda birinci sıra derse Marmara'yı, Trakya'yı, Ergene Havzası'nı alalım arkadaşlar ayçiçeği üretiminde.
Çay nemli ve ılıman koşulları sever. Bir kere güneşli gün sayınız az olacak. Çay çok fazla güneş görmeyecek. Yetişme alanı en dar olan sanayi bitkimiz bizim. Sanayi bitkisi ne demek? Yani bu ürünü fabrikada ben işliyorum demek. Sadece Doğu Karadeniz'de üretim yapabiliyoruz. Doğu Karadeniz dışında hiçbir yerde çay üretimi yapamıyoruz. Çay da yaprakları çok çabuk deforme olan bir bitki. O yüzden çabuk bozulduğu için uzaklara taşıyamıyorsunuz arkadaşlar. Fabrikalarınızı hemen tarlalarınıza yakın kurmanız gerekiyor. Dolayısıyla Türkiye'de çay fabrikalarının sadece Doğu Karadeniz'de yoğunlaştığını söyleyebiliriz. Zeytinle devam ediyorum. Zeytin Akdeniz ikliminin en karakteristik ürünüdür. Dolayısıyla Türkiye'de Ege kıyılarında, Akdeniz kıyılarında, Marmara'nın güneyinde, Güneydoğu Anadolu'nun batısında zeytin üretimi yapılabilir. Don olaylarına ve düşük sıcaklığa asla dayanmaz zeytin. Burada zeytini ikiye ayırdım ben. Yağ üretimi ve sofralık, kahvaltılık üretim olarak. Yağ üretimi denilince Türkiye'de akla zeytinyağı denilince Ege bölgesi gelecek. Ama sofralık zeytin denildiğinde akla Marmara bölgesi gelecek arkadaşlar. Bu şekilde ayırdım. Fındık Karadeniz iklimine uyumlu bir ürün. İhraç da ürünümüz. Dünyada fındık denilince akla gelen ilk ülkeyiz. %80'ini Karadeniz'den, %20'sini Marmara'dan üretiyoruz. Bu fındık Karadeniz ilişkisini arkadaşlar artık biraz açalım. Fındık denilince akla sadece Karadeniz gelmesin. Marmara'da da fındık yetiştirildiğini bilelim. Sadece çay Karadeniz bölgesinde yetiştiriliyor ve Karadeniz dışında hiçbir yerde yetiştirilmiyor. Ama fındık da artık sadece Karadeniz değil, Marmara'nın da payı olduğunu bilelim. Üzümle devam ediyorum. İklim seçiciliği az olan bir ürün. Elma da böyledir arkadaşlar. Üzümün ve elmanın iklim seçiciliği çok azdır. Soğuğa sıcağa dayanır. İhraç ürünü, kuru üzüm ihracatçısıyız biz. En fazla üretimde Ege bölgesinde arkadaşlar. Özellikle Manisa'yı il bazında söyleyebiliriz üzüm üretiminde. Tabii üzümün kullanım alanı çok geniş. İşte sirke, pekmez, şarap yapımı gibi pek çok alanda kullanılıyor. Ama biz kuru üzümü dışarıya, yurt dışına satıyoruz arkadaşlar. Benim anlatacağım ürünler bu kadar ama buraya bazı ürünleri eklemek istiyorum ben. Sizden turunçgilleri de bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Bunları bir araştırın. Daha sonraki videoda ben sizinle bunlarla alakalı tekrar paylaşımda bulunurum. Ama sizin de turunçgilleri bir araştırmanızı, muz üretimini bir araştırmanızı istiyorum. Sorularda görebilirsiniz. Bunun dışında baklagiller grubunu genel olarak araştırabilirsiniz. Bunları da sizlerin kısa kısa not almanızı istiyorum. Ben olabildiğince örnekleri geniş tutmaya çalıştım. Kalan örneklerde arkadaşlar bir sonraki videoda tekrar konuşuruz. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.